Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de veri tabanındaki tablomuzdaki verileri okumayı öğreneceğiz. Bunun için buraya bir tane buton koyalım. Text'ine oku göster diyelim. I D'si de buton göster olsun. Altına da bir tane list view koyalım ve verileri list view'de gösterelim. Şurada nesneleri bir tanımlayalım. Şurada da yapabiliriz. Buton diyelim, B T N göster diyelim. Buton gösterdi I D'si. Şimdi list view tanımlayalım. Onu final olarak tanımlayacağım. Evet, list view'i tanımladık. Şimdi buton göster için bir tane click olayı oluşturalım. Hmm. Verileri gösterme işini, listeleme işini burada yapacağız. Bunun için bir tane dizi oluşturacağım. Sütunlar diye. Buraya sütunları gireceğim ben. Bir I D sütunumuz vardı. Yani alanları kastediyorum. Bir ad sütunumuz vardı. Bir de soyad sütunumuz vardı. Yine SQLite database nesnesi oluşturacağım. D B oku diyorum buna. Üste get writable'ı kullanmıştık. Burada da get readable'ı kullanacağız. Çünkü verileri listeleyeceğiz. Veriler okuma ile ilgili kilit kısma geldik. Önemli kısma. Bir kursör nesnesi oluşturuyorum. D B oku nokta query diyorum. Yani kursörü şu amaçla kullanıyoruz. Tablodaki veriler arasında gezinmek için. Kursörü öğrenmek için en iyi yollardan birisi Excel. Çünkü tablomuz zaten böyle bir yapıda. Sütunlar var. Şöyle. Ve satırlar var. Şu şekilde.
Kursör, yani şuradaki imleç mesela. Şuraya A bir hücresine dokun, tıkladım. Şurasında imleç orada. Yani kursör burada düşünebiliriz. Hep bakın böyle gezinebiliyorum satırlar arasında. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kursör dediğimiz şey aslında sadece satırlar arasında geziniyor. Yani aşağı yukarı hareket söz konusu. Yani bizim tablomuz hatırlarsanız üç sütundur. Bir I D alanımız vardı. Ad alanımız vardı. Bir de soyad alanımız vardı. Hmm. Da verilerimizin olduğunu varsayalım. Şurayı da dolduralım. Kursör nesnesi şöyle aşağı yukarı hareket ediyor. Yani verilerimiz arasında bu şekilde bir hareket söz konusu. Fakat bu işimizi zorlaştırmıyor. Yani kısıtlamıyor. Biz istediğimizde yine istediğimiz hücreye erişebiliyoruz. Yani kursör diyelim ki üçüncü satırdaysa biz yine kursörün kullanarak ad alanına erişebileceğiz. Yani şuraya erişebileceğiz. Şu alan, şu hücreyi kullanabileceğiz. Şimdi bunu kullanmaya başlayalım. Şuraya tablo ad, adını giriyorum. Şuraya sütunlar diyorum. Şurada sütunlar isimli bir dizi oluşturmuştuk. Buraya null diyorum. Altta parametreler gösteriyor. Selection, group by, having, order by falan. Bunlar S Q L ile ilgili terimler. Ben bu parametrelere null giriyorum. Yani bunları kullanabilmek için S Q L bilmeniz gerekiyor. Mesela basit bir örnek vermek gerekirse order by sıralamak için. Verilerimizi küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamak için bir sütuna göre order by'ı kullanabiliriz. Ben parametrelerin hepsine null girdim. Yani beş tane null parametresi girmiş oldum. Bir tane array list oluşturuyorum. String türde. Liste diyorum adına.
Verileri bu array liste dolduracağım ben. Hmm. Sebebi de hatırlarsanız list view'e veri eklemek için array listi kullanıyorduk. Yani hmm, array listi önce verileri dolduracağım. Daha sonra array adaptörle list view'e bağlayacağım bunları. Şimdi while döngüsü oluşturacağım. Cursor nokta move to next diyorum. Burada döngü oluşturmamdaki amaç e, veriler arasında gezinmek olacak. Yani ilk veriden son veriye kadar gideceğim. Şurayı yazalım. Liste nokta add diyorum. Cursor nokta get string diyorum. Ve buraya kolonun adını gireceğim. Şurada kolonumuzun adı I D'ydi. Şimdi sadece dediğime odaklanın. Şurada biraz kafanız karışmış olabilir. Şu while'da neden yaptık falan onu anlatacağım. Şimdi sadece anlattığım kısma odaklanın. Cursor nokta get string ile şuraya ben alan adını gireceğim. Alanın daha doğrusu indeksini. I D alanın indeksi sıfırdı. Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki. Ben ad alanındaki veriyi çekeceğim. Dolayısıyla buraya bir diyorum. Artı diyorum. üç tane boşluk bırakıyorum şurada. Tekrar artı. Cursor nokta get string ile bu sefer soyad alandaki veriyi çekeceğim. Demiştim ya. Şurada Excel'i açalım. Cursor'le biz bunların arasında gezinebiliyoruz. Yani kursör sadece aşağı yukarı hareket ediyor. İşte get string ile biz kolonun indeksini girdiğimizde şu, şuradaki verilerde erişebiliyoruz. İşte ad alandaki veriye veya soyad alandaki veriye erişebiliyoruz. Şimdi gelelim şu while döngüsüne. Cursor nokta move next true değerini alır. Yani şu anda baştan başlayarak işte ilk satırdaki ilk satırı sıfır olarak kabul edersek sıfırdan başlıyor. Son değere kadar gidiyor. Hmm. Yani şuradan başlıyor true olarak. Bakıyor son bir sonraki değer var mı? Var. True oluyor yani. Sonraki değere gidiyor. Bir sonraki değer var mı? Var. Tekrar gidiyor. Ta ki son değere kadar geliyor. Ve şuraya geliyor. Artık bakıyor ki bundan sonrasında bir değer yok. False değerini alıyor. False değerini aldığında da döngünün dışına çıkıyor. While ile bunu sağlamış olduk biz. Şimdi bir tane array adaptör nesnesi oluşturacağım.
Artık list view'e bağlama aşamasına geldik. Hmm, bu listeyi simple last item diyorum. List item. Ve sonrasında da dizimin adı listeydi. Şurada. Onu giriyorum. Son olarak L V nokta set adaptörle bağlama işlemini tamamlıyorum. Artık bir hata yapmadıysak butona tıkladığımızda verilerimizi gösterecek. Excel'i kapatalım. Şimdi çalıştırıp deneyelim uygulamayı. Evet, bir tane veri eklemiştik zaten. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Ayşe diye değer ekleyelim. Hatta soyadı da aynı olsun. Ekle diyorum. Şimdi göster diyorum. Ve gördüğünüz gibi değerleri ekledi. Ahmet İnce'den iki tane eklemişiz. Şimdi Gökhan diye birisini ekleyelim. Ekle diyorum. Göster diyorum. Onu da buraya ekledi gördüğünüz gibi. Verilerini listelemede, tablodan veri okumada bu şekilde. Ufak bir tekrar yapacak olursak, e, sütunları barındıran bir dizi oluşturduk. Ve bir okunabilir e, SQLite database nesnesi oluşturduk. Ve verileri okurken kilit kısım kursör nesnesi. Çünkü verilerin arasında gezinmemizi kursör nesnesi sağlıyor. Hmm. Sonra array list oluşturduk. Verilerimizi array liste doldurduk. En sonunda da adaptör nesnesiyle array adaptörle list view'e bağladık. Şimdi şuradaki parametreden sadece bir tanesinden bahsedeyim. Diğerlerini dediğim gibi S Q L'i bilmeniz gerekiyor. Mesela soyada göre bir sıralama yapmak isteyebiliriz ya da ada göre.
Normalde verilerimiz nasıl bakalım. Ahmet, Ahmet, Ayşe, Gökhan. Mesela isme göre bir sıralama yapalım biz. Ad alanına göre. Hmm. Desc diyorum. Bir A S C var, bir de D E S C var. Şu anda yaptığımız şey ad alanına göre büyükten küçüğe doğru bir sıralama. Yani Z'den A'ya doğru. Eğer sayısal olsaydı büyükten küçüğe. Bizimki metinsel olduğu için Z'den A'ya doğru bir sıralama söz konusu. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Göster diyorum. Bakın Gökhan en alttaydı. En üste geldi. Ahmet İnceler en üstteydi. En alta geldi. Bu şekilde sıralama da yapabiliriz. Eğer A'dan Z'ye sıralama yapmak isteseydik buraya A S C yazmamız gerekiyordu.